İçimden kopardığım parçalar toparlanmıyor. Elimi atıp kurtaracak duygu bırakmadın. İki elim kanda olsa koşardım. İçimde parçaladığın yüreğimi, yıktığın hayalimi, hissizleştirdiğin duygularımla birlikte hayalimi körelttin. Sana bakan gözlerimi kör ettin. Git kendini ilmeklere vur. Artık dönüp bakmam. Sen kendini ilmeklere vursan da artık elimi uzatmam. Çünkü sen benim hayalimi körelttin. Yaralıyım, gel sar deme. Yaranı saracak gönül bırakmadın. Gözlerime mil çektin. Görmüyorum artık seni. Ruhumu parçalayıp hayalimi körelttin. Boş duran ellerimi meşguliyete aldım. Varlığını yok saydım. Hadi git şimdi. Benden sana hayır yok artık. Sen benim hayalimi körelttin.
Düşer kalkamaz olurum, düşer kalkamaz olurum.